Ali Ağaoğlu Türkiye'ye sesleniyor.
Değerli vatandaşlar, çok yakın bir dönemde devletimiz müjdeli bir haber açıkladı. Konut sahibi olmak isteyenler için ev alırken ödemeleri gereken %25 peşinatın %15'ini devlet karşılayacak. Bu miktarı 5 yıl sonra vatandaşına hibe edecek. Ben de Ali Ağa olarak diyorum ki her şeyi devletten beklemek olmaz. Banka faizinin %35'ini peşin peşin ben ödüyorum. Faizi 60'a için 0,47'ye, 120 için 0,57'ye indiriyorum. Evinizi de %1 peşinatla hemen teslim ediyorum. Destek öyle olmaz, böyle olur. Türkiye'ye ev sahibi olma yolunda güzel günler diliyorum.
Ağaoğlu, Yaşam Mimarı. 444 47 57.